Teşekkür ediyoruz bugünkü ziyaretiniz için.
Oyuncular, milli takım sporcuları.
Ee, sevgili çocuklarımızı ve siz değerli velilerimizi ve değerli öğretmenimizi burada misafir edebilmiş olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyduk. Ee, biz çok değer veriyoruz, çok önem veriyoruz bu Türkçe derslerimize. Biliyoruz ki çocuklarımız kendi ana dillerinde e, ne kadar e, bilgi sahibi, ne kadar kendi ana dillerini bilirlerse e, bulunduğumuz ülkenin dilinde yapacakları eğitimlerde bir o kadar başarılı olurlar. Ayrıca e, kendi kültürleriyle, e, ülkeleriyle bağlarını da pekiştirirler bu vesileyle. E, bu açıdan e, bu derslerin devam etmesine büyük önem veriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, velilerimize teşekkür ediyoruz. E, çocuklarını bu Türkçe derslerine e, yazdırdıkları için. E, ayrıca öğretmenimize de gayretleri için e, teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın e, devamını diliyoruz. Bu vesileyle tekrar yirmi üç Nisan e, Çocuk Bayramınızı en içten dileklerle kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok.